Bilmiyorum.
Ben de.
Ama tamam.
Oğlum mal mal oynama. Düzgün düzgün oyna. Hem küfür etmeyin diyorum. Hem de kendin senin kanalın diye küfür edeceksin diye bir kural yok. Yo. Yiğit atıyor lan.
Aa, bot ben bot gittim. Bot. <laughs> Ben vurdum. Yo ben bana geldi. Yo. Bak yeşil bak sıfır. Oğlum hala kim? Yine çaldım ki.
Kurtarma. Kurtarma. Bana kendisi kurtarma dedi.
Asla kurt kurtaracağım. Aynen seni de kurtaracağım. Oğlum riyakatımı düşürme.
İyi tamam. Ama kurtar beni de.
Engin riyakatımı düşürdü. Ha, neyse.
Ana biri fişek atmış shelter'dan. Harbiden mi?
Oha Em- Lan ben silahımı buldum ben. Aa beş elli altı evet beş elli altı. Engin üfleyeyim mi?
Ölmedin. Oğlum bende hiç silah yok lan.
Ya Engin boş.
Bir tane M üç E bir A ile geziyorum.
Aa,
Anda D P.
Osman.
Hile hile hile.
Ay abi boş ver. Gerek yok ya. Neymiş ki?
Harbiden mi lan?
Olay. Engin'e doğru. Roket atayım mı orada? Engin kit atayım mı lan roket?
Bozuk ama gelirim belki bilmiyorum. Kanka espor,
Oğlum yakında gidiyorum, bari bizimle buluş.
esporcu olmak zor bir şey kanka. He. İki ay sonra falan.
Bir daha hiç gelmeyeceksin mi?
Bu ne? R G yedi E, E,
He, o bozuk. Oğlum sen onu bana ver. Sen kaç numarasın? Bir numara. Oha sen. Ona bak doğru. Bize doğru.
Neredesin?
Oraya doğru. He duruyor.
Yiğit bir numara kim? Senin arkadaşın falan mı?
Evet. Var mı lan? Araba bul gidelim kanka.
Bir yere.
Yani.
Peki arkadaşın yanında mı Yiğit?
Lan.
Eee mermi.
Al be ya. Engin git araba bul. Şoför.
Ben araba al, ben araba bulmaya gidiyorum zaten.
M K kırk yedi mi? Ne? Ya kırk yedi. He o aynen ben M K M K on dört pardon alma. M K on dört. Biz yok bizon kötü.
Hayır, hayır.
Aa spor, süper silah sandıkları etkin lan.
Bak, M dört poposu var mı lan? Versene. Arkam
Oğlum bu M üç E bir A'ya hangi mermi uyumlu?
sağ ol be ya. O at, aldım aldım. Sağ ol be kral.
Bu silah hangi mermi uyumlu?
Oğlum ya. <laughs>
Araba arıyorum.
My
Search for vehicles.
Engin bak iddiası gi- araba iddiasına girerim. Araba bulama araba bulana kadar ölecek.
Get in the car. Search for vehicles. I'm out.
Of üç üç seviyorum ya.
Need ammo.
Abi tam ne?
Hı. Hı. Ben roketimi çekeyim de ne olur ne olmaz.
Search for vehicles. Defend the mark. Search for vehicles. Search for vehicles. I need consumables.
Ben burada kaldım.
Ben de dur.
I need a test.
Aa Engin buggy gördüm.
Bir dakika, ben kaldım burada.
Aynen. Oha. Oğlum sen Pochinki'ye gitmişsin. Yok Pochinki'ye gitmemişim pardon.
Kim?
Sen doğru. Biz araba. Ama bizim e, biz sana geliriz araba bulduğumuzda. Engin sen sür ya.
Tamam.
Ben şeyim var.
Kanka hadi buggy'ye üçlü binek.
Hı.
Gelin yanıma.
Kesin Engin alalım kesin ölecek zaten.
Tamam buggy'ye dörtlü binek o zaman hadi. Biniliyor.
Bilmeyeceğim.
Oğlum bir binemiyor. Aa, Engin gitsene. Binem iki kişilik oğlum bu.
Bana doğru gelin, ben dörtlü binerim.
Engin gitsene Eren'e.
Gel bana doğru. Aa ben dörtlü araba buldum lan. Dörtlü araba buldum.
Al gel al gel.
altmış iki mermisi olan
Öyle de kayar.
Nenem.
altmış iki yirmi yedi mermi.
Yes M dört. M dört mermileri doğrusu pardon. Engin'i satma time.
Gel bırakak.
Eren in sen süremezsin şimdi.
Hayır süre... Lan!
Bak hangi sola çıktı? Arkadaşım gidiyor.
Aa helikopter var sıkın. E, abi bin bin bin.
Araba
Lan binsenize.
Enemies ahead.
araba
Bin bin. Bir numara bak bırakacağım.
Hadi bir bırak lan sonra ne oluyor Eren?
Neyi?
Ya oğlum çocuk gibi yanlışlıkla.
<laughs> Lan bırak bombayı. Ha sismiş.
Ya taş attı.
Arkada araba var. Ay araba demiş. Adam.
Helikopter oğlum iyi. Adamlar var oğlum. Dur şurada dur. Oğlum
Ya bırak bombayı.
Bir katı.
Helikopteri gördüm. Bende füze var.
Oyunca gider mi oraya acaba? Oha Eren tam Eren vurdu. Eren vurdu, hayırlı olsun.
yetmiş iki var mı orada?
Eren vuramadın mı kolsuz?
Bana bir tane mermi verin oğlum, şu roket atar mermisi verin.
yetmiş iki var sol. Aa, alana gideceğim.
Dur bey. Oğlum bekle pehle. Aa adam var dur.
Nerede?
Dur dur. O.
Oğlum o bot almadan bir, ben hiçbir yere gitmem.
Ben gördüm.
Öldü lan sonunda. Oğlum sen araba nereye gidiyorsun? Lan arabayı almış kaçırıyor ya.
Kanka şu füze için bana bir mermi verin ya.
Ben...
Lan arabayı getir.
Oğlum, oğlum arabayı getir bak patlatayım mı seni?
Tamam dur bekle. Getireyim.
Oğlum,
Getireyim mi?
Lan arabayı getir.
hele bir getir be.
Getiriyorum tamam.
Tam getiriyor getiriyor. Lan Engin'e füze attı.
Kanka şu bende garip bir silah var. Nasıl biliyor musunuz? Bak elimdeki silahı bir göstereyim bana. Şuna göre bir mermi verin. Yiğido bunun mermisi ne kanka? Şu mermiye şuna bir baksana. Bunun mermisi ne?
İn sen in. Getiriyorsun, in.
Yiğit bunun mermisi ne?
yedi altmış iki olan var mı?
Hayır yok.
Tekeri patlatacağım yumrukla.
İn bin.
Bir dakika, iki tane.
Ya gidiyorum.
Lan beni de alın durun.
<laughs> Aynen abi. Arabaları
İnanmadılar ya. İnanırsınız diye. Kanka inince bir benim elimdeki şeye bir bakın ya.
Oğlum duralım şurada.
Yiğit şunun mermisine bir bak Allah aşkına.
Oha canına bak.
Bunun mermisine Yiğit.
Oha, ere, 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 onu bana versene.
Buldum.
Bunun mermisi ne?
Burada.
Ya ver bana o, o silahı versene. Sana bak roket atar ver.
Hayır abi.
Ver lan patlatırım ha.
Bir dakika burada.
Ya abi hayır.
Bak.
Lan Engin. Bittin lan sen. Lan yapma yapma. Lan Yiğit. Oğlum. Oğlum öleceğim yapma bak. Lan Yiğit. Tam vereceğim silahı.
<laughs> Yok yok tam kaldırıyorum verme tamam. Bu arada hayıra bastın değil mi?
Evet'e bastım.
Oha gitti. Kaldırmıyorum. Kaldırmayın.
Ya oğlum. Ya oğlum ver şunu. Ya kurtar.
Oğlum niye vete bastın ya?
Ya oğlum.
<laughs>
Yemin ederim şikayet ederim oyun bitince.
Et, evet. Bir şey olmaz.
Ya kurtar.
Aa, R P G buldum.
Ya hayır öleceğim ya.
Ölür oğlum yapma. Yapma ölür. Al, al.
Ben
Ya Yiğit öleceğim kurtar. Al hadi verdim istediğin silahı. Hadi kurtar.
Ölüyor da. Aslında vermene gerek yoktu ama verdin artık ne yapalım. Kurtaracaksın zaten en son. Hayır patlatma Engin tamam yeter.
R P G'nin mermisi var mı?
Ha, gel vermi vereyim sana gel.
Ver.
Al üç x vereyim.
Ne verdin?
Al iki tane verdim.
Oğlum bana oğlum iki tane neyime yetecek?
Al iki tane verdim. Oğlum başka veremem, benim de az var.
Oğlum bir tane R P G mermisi ver.
Bilmiyorum oğlum, bende az var.
Oğlum ver biraz daha.
Nereye? Oğlum yok yok. Aynen.
Ya bir yürü git.
Getir, ya getirmene gerek yok. Biz alacağız zaten.
Araç tamir paketi buldum.
Oğlum buraya geldiğimizde ilk on yediydi, hala ilk on yedi. İnsanlar birbirini yemiyor. Helikopter geç patlatayım. Gel gel. yedi altmış iki. Hı. Bir dakika doğru. Tamam bir dakika.
Tamir niye basıyorsun? Araç tamiri zaten. Ben lobiye gidiyorum. Siz de benimle geliyorsunuz.
Oğlum in arabadan, in çabuk in arabadan. He.
<laughs>
O Engin insene bir.
Gelin.
Engin in. Eren in. Benzin dolduracağım.
Engin bin.
Eren insene, benzin dolduracağım.
Yiğit bin doldurabilirsin binince.
Tamam Allah yüzmüş zaten, ben niye sokuyorum?
Ya binince doldurulabiliyor.
Neyse. Ya biliyorum ama sen süremiyorsun. İn. Tamam.
Hele bir patlat.
Ne yapacağım?
Kesin patladı.
İndir. Ben ne yapayım? Hayır Allah'ına gidiyorum. <laughs>
Yiğit biz ben sen biz seninle oynar mıyız?
Engin kapıyor mu lan?
Neye? Oğlum şu araba çıkmıyor.
Yiğit biz seninle oynar mıyız?
Tamam oyna. Tamam sen de erkek.
R P G atayım mı lan?
Engin yürüyerek Engin inmeydin anasını gelirsin sen.
Yiğido. Biz seninle oynar mıyız?
Ya oynarız dedim ya ha.
He tamam.
Gerek yok aslında full ama gerek yok.
Sattık lan seni.
Oo Eren, Eren gel. Eren gel.
Ne buldun?
Gel gel. Al.
Geldim. Yay. Lan.
Oğlum senin hala pompalın mı var? <laughs> My name is.
Haydi benim.
Bir dakika, pompalı al. Bir tane
Haydi aldık eşyaları.
Tamam.
bir tane R P G al.
İn bir in.
Kanka ben süreyim ya.
Eren in ya. Eren in.
Dur Engin'i alıyorum.
Dur be, bir dakika ben de bineyim aslında.
Lan bırak.
Salak.
Allah senin belanı vermesin. Evet.
Benim dört leşim var lan alırım.
Oğlum ne yaptın?
Oha.
Ya oğlum bu bir numara ne yapıyor?
Bekleyin tamir.
Uzak dur lan benden.
<laughs> Oğlum oyuna daha yeni başladı. Eli düğmelere çarpıyor. Ne yapsın? Niye? Tamam öldür.
Lan mermiyi harcama. Lan yapma bak bir numara.
Ben yapıyordum. <laughs> Ben yaptım da Engin'in ölmesi için yaptım.
Oğlum yapma yapma.
Engin'in ölmesi için yaptım. Ama sen de geldin.
Ha, M dört.
Salak. Bana geldi.
E, Engin dur seni patlatayım.
Eren
Çıkacağım dedi. Tamam. Biriniz bana bir şey versin, kit falan versin. Lan.
Oha, oğlum
Tane. Altı tane
hayıra bastın değil mi? Lan oha adam.
Hayır. Hayıra bastım evet. Hayıra bastım. Ben de öldüm. Yiğit.
Alırız tabii.
Benimki Engin'inki bendeydi. Yiğit benimkini al.
Hepiniz öldünüz.
Yiğit al benim kodumu hemen.
bir şey kaldı bende.
Oha üçlüler he.
Oğlum yollanmıyor ya. Oha abi. Ne? Tamam girerim ya. Tamam. Dur ben.
Bye.